Üçüncü nokta, üslubundaki bedâat-i harikadır. Evet, Kur'an'ın üslupları hem gariptir, hem bedidir, hem aciptir, hem muknidir. Hiçbir şeyi, hiçbir kimseyi taklit etmemiş, hiç kimse de onu taklit edemiyor. Nasıl gelmiş öyle o üsluplar tarâvetini, gençliğini, garabetini daima muhafaza etmiş ve ediyor. Ezcümle bir kısım sûrelerin başlarında şifre-misâl Elif, Lam, Mim, Elif, Lam, Ra, Taha, Yasin, Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf gibi mukattaât hurûfundaki üslup-u bediîsi 5-6 lem'a-i i'câzı tazammun ettiği İşârâtü'l-İ'câz'da yazmışız. Ezcümle sûrelerin başında mezkûr olan huruf, hurufâtın aksâm-ı mâlûmesi olan mechûre, mehmûse, şedîde, rihve, zelâka, kalkale gibi aksâm-ı kesîresinden her bir kısmından nısfını almıştır. Kàbil-i taksim olmayan hafifinden nısf-ı ekser, sakîlinden nısf-ı ekall olarak bütün aksamını tansîf etmiştir. Şu mütedâhil ve birbiri içindeki kısımları ve 200 ihtimal içinde mütereddit, yalnız gizli ve fikren bilinmeyecek bir tek yol ile umumu tansîf etmek kàbil olduğu halde o yolda, o geniş mesafede sevk-i kelâm etmek fikr-i beşerin işi olamaz, tesadüf hiç karışamaz. İşte bir şifre-i İlâhiye olan sûrelerin başlarındaki huruf, bunun gibi daha 5-6 lem'a-i icazeyi gösterdikleriyle beraber ilmi esrar-ı huruf ulemasıyla evliyanın muhakkikleri şu mukattaattan çok esrar istihraç etmişler ve öyle hakaik bulmuşlar ki onlarca şu mukattaat kendi başıyla gayet parlak bir mucizedir. Onların esrarına ehil olmadığımız hem umuma göz görecek derecede ispat edemediğimiz için o kapıyı açamayız. Yalnız İşaretül İcaz'da bunlara dair beyan olunan 5-6 lem'a-i icazı havale etmekle iktifa ediyoruz. Şimdi Esali-i Kur'aniye'ye sure itibariyle, maksat itibariyle, ayet ve kelam ve kelime itibariyle birer işaret edeceğiz. Mesela Sure-i Amme'ye dikkat edilse öyle bir üslubu bedi ile ahireti, haşri, cennet ve cehennemin ahvalini öyle bir tarzda gösteriyor ki şu dünyadaki ef'al-i ilahiyeyi, asar Rabbaniye'yi, o ahval-i uhreviyeye birer birer bakar, ispat eder gibi belki ikna eder. Şu suretteki üslubun izahı uzun olduğundan yalnız bir iki noktasına işaret ederiz. Şöyle ki, şu surenin başında kıyamet gününü İspat için der, size zemini güzel serilmiş bir beşik, dağları hanenize ve hayatınıza defineli direk, hazineli kazık, sizi birbirini sever, ünsiyet eder çift, geceyi hab-ı rahatınıza örtü, gündüzü meydanı maişet, güneşi ışık verici, ısındırıcı bir lamba, bulutları ab-ı hayat çeşmesi gibi ondan suyu akıttım. Basit bir sudan bütün erzakınızı taşıyan, bütün çiçekli, meyveli, muhtelif eşyayı kolay ve az bir zamanda icat ederiz. Öyleyse yevmi fasıl olan kıyamet sizi bekliyor. O günü getirmek bize ağır gelemez. İşte bundan sonra kıyamette dağların dağılması, semavatın parçalanması, cehennemin hazırlanması ve cennet ehline bağ ve bostan vermesini gizli bir surette ispatlarına işaret eder. Manen der, madem gözünüz önünde dağ ve zemindeki şu işleri yapar, ahirette dahi bunlara benzer işleri yapar. Demek surenin başındaki dağ, kıyametteki dağların haline bakar ve bağ ise ahirde ve ahiretteki hadayka ve bağa bakar. İşte sair noktaları buna kıyas et. Ne kadar güzel ve âli bir üslubu var gör. Mesela قُلِ اللّٰهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءُ ila ahir. De ki ey mülkün hakiki sahibi olan Allah'ım, sen mülkü dilediğine verir, dilediğinden de mülkü çeker alırsın. Ali İmran Suresi 26. Öyle bir uslubu alide Beni Beşer'deki şuunat ilahiyeyi ve gece ve gündüzün deveranındaki tecelliyat ilahiyeyi ve senenin mevsimlerinde olan tasarrufat Rabbaniyeyi ve yeryüzünde hayat, memat, haşir ve neşri, dünyevideki icraat Rabbaniyeyi öyle bir ulvi uslub ile beyan eder ki ehli dikkatin akıllarını teshil eder. Parlak ve ulvi geniş uslubu az dikkat ile göründüğü için şimdilik o hazineyi açmayacağız.